Herkese merhaba gönül dostlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bugün sizlere kadınlar hakkında birkaç kelime konuşmak istiyorum. Öncelikle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kadınlar hakkında söylediği bazı sözleri okumak istiyorum. Cahiliye toplumunda kadın hakkında hiç olumlu düşünmemekteydi. Biliyorsunuz, kadınlara hak verildiğinde ilk önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında verildi. Şimdi hani Avrupa'ya özeniyoruz ya, Avrupa insan hakları var, Avrupa'da işte kadınlara hak verildi. Aslında öyle değil. Onlar hepsi bir göstermelik. İlk hakkı kadınlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir. Kadın değerini İslam'da öğrendi. Ona haklarını İslam verdi. Her türlü davranış hakları bulunduğuna inanmış bir toplum erkeklerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği etiketler dikkat çekiciydi. Ayette kadınlar yaratılış hikmetini şöyle takdim etmekteydi. Allah size kendi nefislerinizden eşler yarattı ve eşlerinizden size oğulları ve torunları verdi. Allah'ın ayetlerin biri de kendileriyle kaynaşmış için size kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet koymasıdır diyor. Şimdi Allahu Teala kadını erkeği yaratmıştır. Kadını nazik ve zayıf yaratmıştır. Erkeği güçlü yaratmıştır. Erkeğin yarımlıktan kurtulması ve neslinin devam ettirebilmesi için kadın gerekliydi. Kadın olmadığı zaman ne olur? Erkek de olmasa hiçbir bir şeye faydası olmaz. Kadın da olmadığı zaman hiçbir şeye faydası olmaz. İkisi birbirini tamamlayan bir bütündür. Bir elmanın yarısı gibi düşünelim. Erkekler kadınların üzerinde hakları vardır. Kadınların da erkeklerin üzerinde hakları vardır. Onların hakları, hani erkeklerin hakları kadınlardan bir derece fazladır. Niye diyeceksiniz? O da erkeklerin yaratılışları biraz daha güçlü olmaları. Çünkü neden? Allahu Teala onları niye güçlü yaratmıştır? Kadınları erkeklere emanet etmek için güçlü yaratmıştır. Hani hepimiz birbirimize emanetiz. Allah'ın bize verdiği can emanet, çocuklarımız emanet, eşlerimiz emanet. Şu yalan dünya dahi bize emanetken Allahu Teala da kadını erkeğe emanet kılmıştır. Erkekler mallarını kadınlar için harcamaktadır. Yani sen eşine her şeyi alabilirsin. Hani gücünün yettiği o derecede alırsın diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haklar konusunda veda hutbesini hemen hemen aynı şekilde dile getirecek, şöyle diyecekti. Sizin kadınlar üzerinde haklarınız olanların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin kadınlar üzerinizde haklarınız onların aile yuvasını sizin hoşlanmadığınız hiçbir şeyi çiğnetmemelidir. Kadınların da sizin üzerinizdeki haklar memleketine, göreğine, Göre meşhur her türlü yiyim ve giyimlerini temin etmenizdir. Yani kadına erkek Allah-u Teala'nın verdiği bir nedir? Emanettir. Şimdi bakıyorsunuz işte toplumda yabancı ülkelere çok özeniyor bizim insanlarımız. İşte orada haklar var. İşte orada siz biliyor musunuz ki İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da kadınları nasıl diri diri yakıldığını ve nasıl çarmıha gerildiklerini biliyor musunuz? Oysa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif ettiğinde Allah Teala onun yüzü hürmetine bütün yarattığı mahlukatı af-ı mağfiret etmiştir. Ve kadınları nazik yaratmıştır. Çünkü onlar bir annedir. Allah'ın Rahman ismi, Allah'ın Rahman ve Rahim ismi, Rahim ne demek? Allah-u Teala'nın Rahim ismi bir de kadınların rahmiyle alakalıdır. Neden? Orada bir canlı yetiştiriyor. Orada çocuk büyüyor. Erkek doğum yapabilir mi? Yapamaz. Kadın yapar. Kadın o yüzden çok değerlidir. Şimdi toplumumuza bakıyoruz. Kadınlar öldürülüyor, ne bileyim hakaretlere uğruyor. Gidin öyle insanların, öyle kadınların yaşadığı ortamlar var ki emin olun hepsi susuyor. Ama bir gün unutmayın, bu susmanın sonunda Allah-u Teala o kulları da cezalandıracak. Şimdi bir erkek bir kadını dövüyorsa, hakaret ediyorsa, ona her türlü işkenceyi yapıyor, öldürüyorsa o erkek aciz olduğu içindir. Ve yetiştirildiği o ailesi ortamında sen erkeksin yaparsın, işte erkektir, güçlüdür. Öyle bir şey yok. Hiç kimse güçlü değildir. Herkes herkese muhtaçtır. Herkes herkese ihtiyaç duyar. O yüzden kadınları nazik davranmalı, kadınlara hoşgörülü davranmalı. Kadınların hiçbir zaman onları kırmadan, incitmeden güzellikle onları yola götürmektir. Peygamberimiz mesela eşlerine nasıl davranmıştır? Hiçbir zaman eşlerine bağırmamıştır. Hiç yüksek bir sesle onlara çıkışmamıştır. Her zaman onlara yumuşak davranmıştır. Şimdi diyeceksiniz ki o bir peygamber ama sonuçta o da bir beşerdi. Sonuçta o da bir insandı. Eğer melek olsaydı o zaman Allah-u Teala peygamberleri meleklerden yaratmış olsaydı o zaman bu dediğiniz doğru olabilirdi. Ama öyle değil ki. O da bir insan, o da bir beşer. O da yemek yiyor, yatıyor, uyuyor, içiyor, kalkıyor. Ama o her zaman için ne yapıyordu? Güzel ahlakı tamamlamak için geldim diyordu ya. Onun için o öyle davranıyordu. Eşlerine mesela bir gün Hafsa annemizle ufak bir tartışması olduğunda Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı çağırıyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh kızını neredeyse hani böyle şey yapacak. Peygamberimiz diyor ki ya Ömer diyor, ben seni diyor buraya diyor kızını azarlaman için çağırmadım diyor.
Bir orta yol bulman için. Bakın babasına dahi izin vermiyor ki kızını azarlasın. Oysa şimdi biz bir bakıyoruz, erkekler sinirlendiği zaman işte sen bilmezsin, sen yapamazsın, sen edemezsin. Ki düşünün, erkekler kadınlara, kadınlar da erkeklere muhtaçtır. Öyle bir zaman gelir ki kadınlar erkeklere muhtaç dahi olmaz, biliyor musunuz? Kendi ayakları üstünde dururlar. Kendi işlerini yapabilirler. Çocuklarını büyütebilirler. O yüzden kadınlara güzel davranmak Peygamber Efendimizin yolunda gitmektir. Peygamber Efendimiz kendi işlerini bile, kendine düşen işleri yapardı. Yavaş yavaş yapardı. Onlara hiç hissettirmeden. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmiyoruz ki. Hiçbir erkek, bir kadın Peygamber Efendimizin yolunda gitmiyor. Mesela Hazreti Hatice annemiz, o iffet kadını, o güzel kadın, Allah onların şefaatlerinden bizleri mahrum eylemesin. O kadar güzel bir hanımdı ki Peygamberimizin onca hanımları içinde hepsini seviyordu ama Hazreti Hatice annemizi hiçbir zaman unutmadı. Çünkü en kötü durumda, en kötü durumda tam İslamiyet'i yaydığı zaman da Hazreti Hatice hiç sorgusuz onun yanındaydı. Ama biz de öyleyiz. Biz kadınlar da öyleyiz. Açlık zamanımızda mesela ev kurmak, evlendiğimiz zaman, evi kuracağımız zaman işte şunu yapalım deriz, yemeyiz, hani fazla giymeyiz, ev yaparız, bark yaparız. Ne zaman ki eşimiz ayaklanır, tabi her erkek değildir. Ne zaman ki eşimiz ayaklanır, artık her şeyden kurtulur. Bu sefer de tutar ne yapar? Kadını aldatır. Ben yine söylüyorum, erkeğin yaptığı aldatma, erkeğin yaptığı dayak, attığı dayak, kızdığı, söylediği hakaretlerin hepsi erkeğin acizliğini gösterir. Erkeğin kendisini tatmin edememesini gösterir. Erkeğin Allah'ı tanımadığını gösterir. Erkeğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bilmediğini gösterir. Ve canın sana ait olmadığını, canı veren Allah'ın, hak sahibi Allah'ın olduğunu bilmediği için. Bizlerde şu ortamda, şu toplumda insanlar, kadın olsun, erkek olsun, çocuklar olsun, yaşlı olsun, genç olsun fark eden hiçbir şey yok. Bakın televizyonlara, bakın telefonlara. Telefonlarda neler var? O kadar absürt şeyler var ki. Biz ne yaptık? Biz İslamiyet'i unuttuk. Gönül dostlarım, biz İslamiyet'i unuttuk. Biz Allah Resulü'nü unuttuk. O yüzden şimdi kadınlar öldürülüyor, kadınlara hakarette bulunuluyor. Bakın hep kadınlara, belki binde bir erkeklere hakaret yapılıyor. Ama hep kadınlar. Çünkü erkekler aciz, aciz, aciz. Bunu 100 kere de 1000 kere de söylerim. Bu lafımın da arkasındayım. Bunlar onların acizliğini gösterir. Bunlar onun Allah Resulü'nü ve Allah Teala'yı tanımadığını gösterir. Kur'an'ı okuyun, Kur'an'ı okuyun. Bir hadis okuyun, bir sünnet-i seniyeyi okuyun, bir kendinize gelin. Neden bu kadar birbirinize, ya bir gün hepimizin öleceği ve gideceği yer burası sizin mülkünüz değil ki. Hiç kimsenin mülkü değil.
Güzeller güzel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun sahabesi vefat etti. Onlara kalmayan dünya size mi kalacak? Yapmayın, yapmayın. Hiçbir zaman birbirimizi kırmadan, incitmeden, birbirimize güzel bir şekilde hayatımızı devam ettirip Allah'a kul olmayı, Resulullah'a ümmet olmayı bize Rabbim nasip etsin. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenme tuşuna basıp yardımcı olursanız çok sevinirim. Sorularınız olursa sorularınızı bekliyorum. Çocuklarınızla alakalı, eşlerinizle alakalı, ailenizle alakalı her ne konuda olursa olsun yardımcı olmak için buradayım. Ben bütün öldürülen kadınlar adına sizden birer Fatiha istiyorum ve inşallah o öldürülen kadınların da Rabbim mekanlarını cennet etsin. Rabbim bu erkeklere de ıslah etsin. Hidayet olmuyorlarsa ıslah etsin. Rabbim şu anda her nerede acı içinde ve susmuş olarak evinde çekiyorsa Rabbim o kadınlara da yardım etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Buna çekmedik mi yoksa?